Gördün mü? Ne cevherler saklıyoruz.
Eyvallah abi.
Ya burada müzisyen adam var abi.
Ne cevherler saklıyoruz bak. Ağzına sağlık be Allah. Şimdi sırada hemen arkadan Mert Yılmaz rap.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Göremedi gözleri belki de kördü. Geceleri deliye mi döndüm, söndüm, yandım, söndüm, söndüm, yandım. Sıra sıra kalbimi yaralı ve gözleri yaşlı, hisleri paslı ve yolları taşlı. Yaramıza bastı kader acıları çözse kefen. Sen, sen diye kendimi sen, ben sen ile süsledi düşleri. Ben esareti kalbimin dert kefaleti yok adaleti. Nezareti kefen sen ölsem ben ölsem ölsem ölsem. Kefareti ölsem dövsem dövsem dövseme dövse geceleri bir söndüm deliye mi söndüm kendimi öldüm göremedi gözleri belki de kördü. Geceleri deliye mi döndüm söndüm yandım söndüm söndüm yandım. Sıra sıra kalbimi yaralı ve gözleri yaşlı, hisleri paslı ve yolları taşlı.
Oğlum sesin duyulmuyor ki ama kim editledi bunu beat'in üstüne koydu ya?
Bak şimdi yükseliyorum bak. Yükselişe geçiyorum.
Ha dur yükselişe geç bakayım.
Yaramıza bastı kader acıları çözse kefen. Sen, sen diye kendimi sen, ben sen ile süsledi düşleri. Ben esareti kalbimin dert kefaleti yok adaleti. Nezareti kefen sen ölsem ben ölsem ölsem ölsem. Kefareti ölsem dövsem dövsem dövseme dövse geceleri bir söndüm deliye mi söndüm kendimi
Gel yürek olsa bunu affetmez. Igor Yaşar bunu affetmez. Eller olsa bana fark etmez.
Sen, sen diye kendimi sen, ben sen ile süsledi düşleri. Ben esareti kalbimin dert kefaleti yok adaleti.
<laughs> Kapat abi kapat.
Nezareti kefen sen ölsem ben ölsem
<laughs> Utandı utandı kapat.
<laughs> Kapat.
ölsem. Kefareti ölsem dövsem dövsem dövseme dövse geceleri bir söndüm deliye mi söndüm kendimi öldüm göremedi gözleri belki de kördü. Geceleri deliye mi döndüm söndüm yandım söndüm söndüm yandım. Sıra sıra kalbimi.
Yalnız sana bir şey mi? Çok iyi ton ha. Yani sesini
Bence çok iyi.
Ya.
bak harbi şaka yapmıyorum oğlum. Bak şunun sesin daha yüksek gelse onu bir ayarlasın. Can senden mikrofonla çık hep ha.
Yapalım sana bir şey aynen.
Ha yapmışsa bunun saf sesi nerede bu Mert'in? Kaydı var mı bunun?
Bunun yayında söyledik biz öylesine bir söz attılar o öyle yani kafamıza göre söyledik.
Tamam.
Yoktur onun orijinali ya.
Vardır ya.
Belki de vardır, bulmam lazım.
Can senden bir küçük yankı geliyor. Şey mikrofonla açık kaldı.
Tamam.
Evet sesini duymuyorsun ki. Duysan sıkıntı yok. Bas çok şey beat çok üstünde kalmış. Ama tonunu...
Sanırım yayında da öyle söyledim ama.
Öyle mi?
Olabilir.
Ben bilmiyorum. Çok beğendim ses tonunu ha.
<chuckles>